Selam, ben Nazlı. Mişiteli kanalına hoş geldin. İlk videomuzda Beyza arkadaşımız bizlere dilin tarihi ve öneminden bahsetmişti. Bu videoda ise diksiyonun ne olduğuna, konuşma dili kurallarına ve doğru bildiğimiz yanlış kelime telaffuzlarına bakacağız.
Diksiyon insanın düzgün konuşma şeklidir. Günümüzün de çağımızın sorunu aslında. Çünkü insanlar teknolojiyle o kadar içli dışlı olmuş ki konuşmayı unutmuş haldeler bence. <laughs> Benim şahsi fikrim.
Diksiyon yani <laughs> hiçbir fikrim yok. Nasıl telaffuz edeyim bilmiyorum. Yani <laughs> direksiyonu biliyorum ama diksiyon yok bende.
Diksiyon nedir?
Ben diksiyonun ne olduğunu bilmiyorum.
Bizi takip edersen öğrenirsin.
Peki.
Mişiteli kanalı.
Müşteri kanalı.
Peki kameraya dönüp der misin Mişiteli'ye abone olun?
Müşteriye abone olun.
Diksiyon, seslerin, sözcüklerin, vurguların, anlam ve coşku duraklarının hakkını vererek söyleme biçimidir. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Bunu biliyor musun?
Türkçe yazıldığı gibi evet, yani bazı yerlerde telaffuz olduğunu biliyorum ama örnek veremem.
Hayır, bilmiyordum.
Hayır, bilmiyordum. Ama sizin aracılığınızla öğrenebilirim.
Konuşma dili kurallarının en önemli maddesinden biri Türkçenin fonetik yani ses bilgisi açısından yazıldığı gibi okunan bir dil olmamasıdır.
Gelecek, arayacak, görmeyecek, duymayacak, gülecek, dönecek.
Gelecek, arayacak, görmeyecek, duymayacak, gülecek, dönecek.
Gelecek zaman eki konuşma dilinde C'den önceki ünlünün daraltılmasıyla okunur. Yani geleceğim diye yazarız, geleceğim diye okuruz. Kaynaşma ünsüzü Y ile gelecek zaman eki acak birlikte kullanıldığında Y ile C arasındaki ünlü düşer. Örneğin arayacak diye yazarız, arayacak diye okuruz. Unutmayın, dilde akıcılık önemlidir ve bu akıcılığı sağlamak için ses bilgisi kurallarına uygun şekilde konuşmak en iyisi olacaktır. Olacaktır değil, olacaktır.
Senden şu kelimelerin doğru telaffuzlarını istiyorum. Eşortman mı, eşofman mı?
Eşofman.
Herkes mi, herkes mi?
Herkes.
Sürpriz mi, sürpriz mi?
Sürpriz.
Şarj, şarj.
Şarj.
Gardolap, gardırop.
Gardırop.
Yalnız, yalnız.
Yalnız.
Yanlış, yanlış.
Yanlış.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eşofman, herkes, sürpriz, şarj, gardırop, yalnız, yanlış.
Aslında birçok kelimeyi yanlış telaffuz ediyoruz. Ben sadece birkaçını örnek verdim burada. Sen de örnek vermek istersen yorumlara yaz lütfen.
Türk Dil Bayramı ne zaman kutlanır?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
1932'de düzenlenen 1. Türk Dil Kurultayı'nın açılış günü olan 26 Eylül her yıl Dil Bayramı olarak kutlanıyor. Ne mi olur, belki o gün geldiğinde birinin Dil Bayramı'nı kutlamak istersin. Bu bilgiyi de son olarak aktarmış olalım. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Sonraki videolarda görüşürüz.